Merhabalar, ülkemizde bulunan yabancı öğrencilere yönelik hazırladığımız Uyum İçin Türkçe dersimize hoş geldiniz. Ben Özge Millioğulları. Hazırsanız hemen defterlerimizi, kalemlerimizi çıkaralım, dersimize başlayalım. Bugün sizlerle alıştırmalar göreceğiz ve sorular çözeceğiz genel olarak işlediğimiz konularla ilgili. Hadi o zaman hemen ilk sorumuza başlayalım. Diyor ki, boşluğa hangisi gelmelidir? Boşluğa hangisi gelmelidir? Yukarıda bir cümle var. Şimdi cümleyi okuyacağız. Çocuğun başında nokta nokta var. Çocuğun başında ne var? Şimdi bakalım. A. Eldiven. B. Atkı. C. Şapka. Çocuğun başında ne var? Eldiven neydi? Kışın hani kar yağdığında elimize takıyorduk değil mi? Oradan hatırlıyoruz. Ama başında diyor, el dememiş. O zaman A şıkkı değil. Peki B. Atkı. Atkıyı boynumuza doluyorduk değil mi? E tamam, o zaman değil. Başında diyor. C. Şapka. Çocuğun başında şapka mı var? Evet, o zaman cevabımız C şıkkı. Çocuğun başında şapka var. Evet, şimdi bakalım birlikte inceleyelim. Diyor ki hangisi doğrudur? Hangisi doğrudur? bir, iki ve üç. bir, iki ve üç yazmışlar. Diyor ki okla çıkarılan yerin karşısındaki organın ismini söyleyin. Mesela hemen bir tane yapalım. Birdeki ne? Kulak değil mi? Kulak. O zaman birin altında kulak yazmalı gibi. Anlaştık mı? Şimdi bir bakalım neler var. Saçları var mı? Var. Kaşları, kaşları var. Gözleri, evet, tamam. Boynu var, değil mi? Evet, çenesi var. Peki bize şimdi okla gösterdiği yerlerde neler var? Onlar lazım. Tamam, bakalım. Şimdi bir numaralı okta neresi var? Kulakları mı var? Sanki evet, burada bir numaranın altında kulak yazmalı değil mi? Bir numara kulak. Peki iki numaraya bakalım. İki numarada ne var? Burnu mu var? Evet, burnu var değil mi? İki numarada burun var. Evet, burun. Tamam, bir kulak, iki burun. Peki üç numarada ne var? Üç numarada ağzı var değil mi? Evet, ağzı var. Şimdi hemen bakalım. Burada diyor ki A şıkkında bir de burun, İki de bacak. Üç de ağız. Sadece ağız doğru. Burada bacak olur mu? Hayır, bacak biliyoruz zaten ayaklarımızın hemen üstü değil mi? Tamam, o zaman A şıkkı değil. Çünkü bize hangisi doğrudur diyor. Peki B'de ne var? Bir, kulak. Doğru. İki, burun. Doğru. Üç, ağız. Doğru. O zaman C, B şıkkı doğru cevabımız. C şıkkına da bir bakalım şimdi ne diyor? Diyor ki bir, boğaz. Boğaz buradaydı değil mi? Burası değil. Yanlış. Peki iki, parmak. Burun var, parmak değil. Üç, ağız. Tamam, üç doğru ama bir ve iki yanlış. O zaman bir kulak, iki burun, üç ağız. Yani doğru cevabımız B şıkkı değil mi? Evet, devam edelim. Şimdi diyor ki görsele göre hangisi yanlıştır? Görsele göre hangisi yanlıştır? A. Odada koltuk, dolap ve halı var. Odada koltuk, dolap ve halı var. Doğru. B. Odada kitap, çiçek ve koltuk var. Bu da doğru. Odada koltuk, dolap ve masa var. Odada masa var mı? Bir bakalım odada neler var. Kitaplar var mı? Var. Koltuk var mı? Var. Halı var mı? Var. Çiçek var mı? Var. Dolap var mı? Var. Peki masa var mı? Yok mu? Yok değil mi? Masa var mı? Hayır, masa yok. O zaman cevap hangisi? Cevabımız C şıkkı doğru. Çünkü masa var demiş. Hangisi yanlıştır demiş. Burada masa var demiş. Yanlış olan bu. Çünkü masa yok. Devam ediyorum. Diyor ki boşluğa hangisi gelir? Hani öğrenmiştik sizinle haftanın günlerini. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Haftanın yedi tane günü var demiştik değil mi? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Tam yedi tane. Tamam. Şimdi ne dedik? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Tekrar söylüyorum çünkü şimdi sıralayacağız. Evet, ilk günü neydi? Haftanın pazartesi. İkinci günü neydi?
Buraya getireceğiz. Sonra çarşamba. Tamam. Şimdi diyor ki noktalı yer bugün. Bugün. Dün pazartesiydi. Yarın çarşamba. Ben tam noktalı yerdeyim, tamam mı? Dün pazartesiydi. Yarın çarşamba. O zaman ortadaki gün hangisi olur? Pazartesi, salı ve çarşamba olur değil mi? Tamam, bir şıklara bakalım. Şıklarda ne var? A. Salı, B. Cuma, C. Pazar. Biz zaten söylemiştik. Salı gelecek değil mi? Evet, harikasınız. Hemen salıyı da yazdık. Pazartesi, salı, çarşamba. Şimdi bakalım. Diyor ki resimlere bak. Boşluğa hangisi gelir uygun olarak? Cümleler kurmuş resimlere göre ama bir yerini boş bırakmış. Sen tamamla onu diyor. Hemen bakalım. Birincinde ne diyor? Ben sabah erken uyanırım. Ben sabah erken uyanırım. Tamam, uyandık. İkide ne diyor? Ben öğlen yemek yerim. Ben öğlen yemek yerim. Üçte ne diyor? Ben akşam ödev yaparım. Ben akşam ödev yaparım. Dörtte ne var peki? Uyumaya gidiyor değil mi? Peki ne zaman olabilir? Bakacağız. Ben nokta nokta uyurum. Peki boşluğa hangisi gelir? Bu resme bakacağız. Dördüncü resme göre. Bunları yaptık çünkü bir tek dördüncü resim kaldı. Boşluğa hangisi gelir? A. Bugün. B. Şimdi. C. Gece. Doğru cevabı buldunuz değil mi? Ben gece uyurum olması lazım değil mi? Evet, gece uyurum. Çünkü gördük hemen hava kararmış ve gece. Tamam, devam edelim. Evet, şimdi burada bir evimiz var. Evimizin bölümlerini hatırlıyor muyuz? Burada banyo yaptığımız, duş aldığımız, elimizi yıkadığımız banyo var. Güzel. Peki burada ne var? Burada bir yatak var. Burası bir yatak odası mı? Evet, uyuduğumuz yer yatak odası. Burada ne var? Mutfak var değil mi? Fırın var, lavabo var, yemek pişiyor. Evet, burada da bir fırın var. Burada da küçük bir fırın var. Tamam. Anne de burada çaydanlık var elinde. O zaman burası ne? Mutfak mı? Evet, mutfak. Peki burası koltuk var, ışıklar var, halı var, masa var. Salon değil mi? Banyo, yatak odası, mutfak ve salon. Güzel. Diyor ki koltuk nerede? Soruda diyor ki koltuk nerede?
A. Salonda. B. Banyoda. C. Yatak odasında. Hemen bakalım. Yatak odasında var mı koltuk? Hayır. Yatak var, koltuk yok. Peki banyoda koltuk var mı? Hayır. Küvet var değil mi? Lavabo, tuvalet var, halı var. Koltuk var mı? Hayır, koltuk yok. Peki salonda? Salonda koltuk var mı? Evet, salonda koltuk var. O zaman koltuk nerede? Koltuk salonda değil mi? O zaman A şıkkı salondayı işaretleyebiliriz. Çok güzel, devam edelim. Şimdi bakıyoruz. Burada bir sıraya girmişler. Bu çok önemli. Biz de kantinden ya da kırtasiyeden ya da başka bir yerden alışveriş yaparken sıraya giriyor muyuz? Giriyor muyuz? Girelim, değil mi? Bazen girmeyi biliyoruz ama girmeliyiz. Bakın herkes sıraya girmiş, güzelce alışveriş yapıyor. Şimdi diyor ki çanta kaç lira? İlk soruda diyor ki çanta kaç lira? Burada neler var? Kitap var, silgiler var, defter, kalem değil mi? Başka? Burada boya var sanırım. Evet, kuru boya var. Ama bize neyi sormuş? Çanta kaç lira demiş. Hepsinin üstünde kaç lira olduğu yazıyor. Hadi bakalım. beş lira. A beş lira, B yirmi beş lira, C üç lira. Çanta kaç lira? Çanta yirmi beş lira. Harika. Çanta yirmi beş lira değil mi? Buradan gördük yirmi beş lira. Peki diyor ki Ayşe ne almak istiyor? Ayşe ne almak istiyor? Hemen bakalım. Gördük, Fevzi'yi gördük. Bu Fevzi. Peki Metin, Ece, Ayşe ve Pınar. Şimdi Ayşe'yi gördük değil mi? Evet. Diyor ki Ayşe ne almak istiyor? Hemen bakalım. Ayşe düşünüyor, gördük mü? Herkesin ne almak istediği başının üstünde bir baloncuk da var. Mesela Metin matematik kitabı almak istiyormuş. Evet, Ece boya almak istiyor sanırım. Peki Ayşe ne almak istiyor? Bakacağız. A. Kalem. B. Silgi. C. Defter. Kalem mi almak istiyor? Hayır. Silgi mi? Hayır. Defter mi? Evet. O zaman cevabımız C şıkkı defter değil mi? Ayşe defter almak istiyor.
Şimdi bakacağız. Burada ne var? Anne ve kızı konuşuyorlar. Anne diyor ki, kızım şemsiyeni aldın mı? Kız ne diyor? Hayır anne, almadım. Anne diyor ki, şemsiyeni al, ıslanırsın. Kızı ne diyor? Tamam anne, görüşürüz. Annesi de diyor ki, görüşürüz kızım. Konuşmaya göre hava nasıl? Anne diyor ki, şemsiyeni al. Böyle aç, tepende tut. Şemsiyeni al, ıslanırsın. Bakacağız. A. Güneşli. B. Yağmurlu. C. Karlı. Hemen bakalım. Güneşli, yağmurlu ve karlı. Peki şemsiyeni al diyorsa hava güneşli midir? Islanırsın diyor. Sanmıyorum. Karlıysa şemsiyeni mi alırsın, sıkı mı giyinirsin? Islanır mısın? Hı, biraz. Ama yağmurlu da ıslanırsın değil mi? O zaman A güneşli, B yağmurlu, C karlı demiştik. Cevabımız ne olur? B yağmurlu olmaz mı? Evet, cevabımız B şıkkı yağmurlu olur. Yağmurlu havada şemsiyemizi alırız ki ıslanmayalım. Güzel. Şimdi bakıyoruz. Diyor ki çiçek nerede? Çiçek nerede? Hemen bakalım. Önce şıklara. A. Koltuğun üstünde. Koltuğun üstünde. B. Masanın altında. Masanın altında. C. Masanın üstünde. Masanın üstünde. Bir bakalım. Koltuğun, koltuk üstünde. Koltuğun üstünde çiçek var mı? Hayır. Peki B. Masanın altında. Masanın altında çiçek var mı? Hayır. C. Masanın üstünde. Masanın üstünde. Evet, doğru cevap C değil mi? Çiçek masanın üstünde. Çok güzel. Devam ediyorum. Diyor ki bir afişimiz var burada, hatırladık mı? Evet. Şimdi bir bakalım neler var afişte. Karagöz ve Hacivat diyor. Tamam, bu bir davetiye de benziyor zaten. Hemen bakacağız şimdi. Demiş ki yer Atatürk İlkokulu. Yer Atatürk İlkokulu. Nerede olacakmış bu gösteri? Atatürk İlkokulu'nda. Tarih ne zaman? beş Şubat iki bin yirmi. beş Şubat iki bin yirmi. Peki saat? Saat sekizde olacakmış değil mi? Sabah saat sekizde gösteriyor. Peki bunları gördük. Şimdi sorularımıza geçelim. Diyor ki gösteri nerede? Gösteri nerede? A. Atatürk İlkokulu.
B. Gençlik Parkı, C. beş Şubat iki bin yirmi. Bize diyor ki nerede? Ne zaman demiyor değil mi? O zaman bu değil, burada tarih göstermiş. Demek ki bu cevap doğru zaten değil. Kaldı mı iki şıkkımız? Bakalım. A. Atatürk İlkokulu, B. Gençlik Parkı. Hemen bakalım. Yer nerede? Atatürk İlkokulu diyor. O zaman Gençlik Parkı'nı da eledik. Cevabımız A. Atatürk İlkokulu değil mi? Evet. Tamam. Diğer soruya bakalım. Diyor ki gösterinin adı ne? Gösterinin adı ne? A. Nasrettin Hoca, B. Keloğlan, C. Karagöz ve Hacivat. Hemen bakalım, gösterimizin adı yazıyordu değil mi başında? Karagöz ve Hacivat. O zaman cevabımız ne? C şıkkı Karagöz ve Hacivat. İşaretledik ve geçtik. Şimdi bakalım. Diyor ki zil çaldı. Öğretmen sınıfa girdi. Ahmet derse geç kaldı. Kapıyı çaldı. Tık tık diye çaldı çünkü çalmadan girilmez. İçeri girdi. Ahmet öğretmene ne söyledi? Zil çalmış. E Ahmet de derse geç kalmış değil mi? Öğretmen içeri girmiş. Ama Ahmet sonra gelmiş, kapıyı çalmış, içeri girmiş. Ahmet öğretmene ne söylemeli? Bir bakalım. A. Teşekkür ederim. B. Özür dilerim. C. Geçmiş olsun. Ne der öğretmene Ahmet? Çünkü geç kaldı. Hemen bakalım. Özür dilerim der. Şimdi siz derse geç kaldığınızda kapıyı çalıyorsunuz, içeri girip ne diyorsunuz? Özür dilerim öğretmenim, derse geç kaldım. Ya da derse geç kaldığım için özür dilerim diyorsunuz değil mi? Evet, işte Ahmet de sizin gibi güzel bir hareket, özür dilemiş, saygısını göstermiş. Öğretmeni de gel bakalım içeri Ahmet demiş demek ki. Aferin. Devam. Diyor ki sınıfta neler var? Sınıfta neler var? bir. Duvar saati. iki. Sıra. üç. Defter. Hangileri var bakalım. Duvar saati, sıra, defter. Hmm, duvar saati var mı? Duvar saati. Evet, duvar saati var. Peki sıra var mı? Evet, sıraları da gördük. Peki defter var mı? Ben bir defter göremedim. Siz gördünüz mü? Hayır, defter yok. O zaman bir ve iki var ama üç yok değil mi? Şıklarda ne diyor? A bir ve iki, B iki, üç, C bir, üç. Biz ne demiştik? Duvar saati ve sıra var. Yani bir ve iki var. O zaman A şıkkını mı işaretleriz? Evet, hemen A şıkkını işaretledik.
Peki şimdi bakıyoruz. Diyor ki saat on iki. Saat on iki. Hangisi doğrudur? Şimdi bu saatlerden saat on ikiyi göstereni bulun diyor. Bulabilir miyiz? Bence bulabiliriz. Bir bakalım. Ne diyorduk? Yelkovan yani uzun olan hep on ikiyi gösterecek. Peki yelkovan on ikiyi gösterirken küçük akrep nereyi gösterirse saat oydu. Tamam. Şimdi yelkovan kaçı gösteriyor? Uzun olan on ikiyi. Peki akrep? Küçük olan, kısa olan onu. O zaman A şıkkında saat kaç? Saat on. Hmm, ama bizden on ikiyi istedim. Bir de B şıkkına bakalım. B şıkkında uzun olan yelkovan on ikiyi gösteriyor değil mi? Peki kısa olan akrep üçü mü gösteriyor? Evet. O zaman saat kaç? Saat üç. Hmm, on ikiyi arıyoruz, üzgünüm. Şimdi geldik buraya, hemen bakalım. Uzun olan kaçı gösteriyor? on iki. Peki kısa olan da buradan görebilirsiniz dikkatli bakarsanız. Kısa olan da on ikiyi mi gösteriyor? Evet. O zaman burada saat on iki mi? Evet öğretmenim, saat on iki. O zaman C şıkkı doğru cevap, hemen işaretledik. Harika. Devam ediyorum. Şimdi size bir bulmaca. Buna bakacaksınız. Buradaki yedi farkı belki daha fazladır. Aralarındaki farkları göreceksiniz, tamam mı? Hemen bakalım. Biraz inceleyelim. Geriye kalanını da size bırakacağım. İki tane resim var. Evet. Peki burada köpek ne yapıyor? Geziyor. Peki burada uyuyor. Burada mevsim ne? Hemen bakalım. Sanıyorum mevsim yaz. Meyveler çıkmış değil mi? Güneş açmış, sıcak, kısa kollu giymişler, şort giymişler. O zaman burada mevsim yaz. Peki burada mevsim ne? Ağaçlar yapraklarını dökmüş değil mi? Evet, ağaçlar yapraklarını dönmüş, dökmüş. Kalın mı giyinmişler? Kalın giyinmişler. Evet, gördük etraf biraz turuncumsu, sarımsı. O zaman burada mevsim sonbahar mı? Evet, burada mevsim yaz, burada mevsim sonbahar değil mi? Burada kısa kıyafetler giymişler ve ince. Burada uzun kollu kalın kıyafetler giymişler. Burada köpek geziyor ve oynuyor. Burada köpek kulübesinde uyuyor değil mi? Evet, çok güzel. Burada pencereler kapalı, içeri soğumasın diye pencerenin içinden, camın içinden bakıyor. Peki burada pencereler açık mı? Evet, hava nasılsa sıcak diye açmışlar. Açık, kapalı değil mi? Güzel, ben birkaç tane buldum. Şimdi buradaki resimlere iyice bakın. Siz de birkaç tane bulun. O arada da ben kapanışı yapayım. Olur mu?
Ne yaptık? Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bol bol soru çözdük. Bol bol alıştırma yaptık mı? Evet. Sonra ne yapıyoruz? Bunları tekrar ediyoruz ve tekrar burada buluşuyoruz. Hoşça kalın.